Hoş geldin Sedat.
Hoş bulduk, hoş bulduk Cüneyt.
Sedat ziyaretime geldi. Gelirken de boş gelmemiş, hediye getirmiş sağ olsun. Sizden önce, kamerayı açmadan önce biraz inceleme şansım oldu. Nedir bu Sedat?
Bildiğimiz kum dikeni ama daha geliştirilmiş hali. ADC dediğimiz Adriano Costa, Brezilya'dan arkadaşımız. Bu hobiye gönül vermiş bir kişidir kendisi. Güzel bir ürün yaptı. Bunu en azından sizlerle de paylaşayım istedim. Cüneyt, buyurun.
<laughs> Şimdi arkadaşlar mevzu şu. Kamerayı açmadan hemen önce biraz inceledim. Biraz değil, bir ayrı inceledim aslına bakarsanız. Nedir? Çok kalın, çok etli bir alüminyum malzemeden üretilmiş. Plastik aksamları çok güçlü, çok sağlam. Ciddi anlamda insana güven veriyor. O yüzden de ben ciddi anlamda beğendim. Kapalı boyu 1 metre. Açık boyuna gelince de 1,5 metre. Çok güzel fonksiyonları var. Her şeyden önce hepimizin tedirgin olduğu, arabaya yerleştirirken ya şu ucu batacak şimdi, koltuğu yırtacak, aa çocuk da biniyordu arabaya ama çocuğa tehlike olacak dediğimiz kısımlar şu şekilde kamufle edilmiş plastik kısımla birlikte buranın içinde kalıyor ve dolayısıyla en risk olmayan şekle getirilmiş bir kum dikeni. Şu kısımları gevşetiyoruz. Bunları az önce gevşettik biz, gevşetiyoruz. Sonra bunu gevşetiyoruz ve bu buradan bu şekilde çıkıyor. Şöyle bakın. Buradan da çekildiğinde. Bundan sonra ne yapıyoruz? Yine bunları güzelce sıkıyoruz.
Gevşettik, sıkıyoruz.
Güzelce sıktıktan sonra kum dikenini nasıl kullandığınızı biliyorsunuz zaten. Kullanılması gerektiğini. İşte kuma şöyle bir esnetme hareketiyle güzelce yerleştiriyoruz. Genel itibariyle şöyle şu kadarlık kısım, şuraya gelecek kısım kum içinde kalıyor. Ve diğer kısma gelince yüksek dalgalı olan zamanlarda en çok yaşadığımız sıkıntılardan birisidir. Kum dikenimiz var 70 santim. Kum dikenimiz var 50 santim. Kum dikenimiz var 1 metre.
1,5 metre.
Ama 1,5 metre olanlarındaki en büyük sıkıntımız ne? Taşıma. Arabaya koyuyorsun. Bir bakmışsın koca bir kum dikeni arabanın arka koltuğunda bir yerlerde sıkışıyor. Çünkü bagaja girmiyor. Sonra uç tarafı sivri.
Zarar verebilir.
Arabada bulunan insanlara, çocuklara zarar verebiliyor. Arabamıza zarar verebiliyor. Çünkü arabanın koltuklarını, döşemelerini, tabanını yırtabiliyor.
Kesinlikle.
Zarar veriyor sonuç itibariyle. Onun için de çok müthiş düşünülmüş. Yani buna cidden gerçekten hayran kaldım.
Portatif olarak güzel.
Bu uç kısmını şöyle kapatarak gizlemiş oluyorsunuz.
Şöyle kapatıyorsunuz.
Vidaları sıkıştığın zaman oynama şansı yok zaten.
Vidaları da sıkıştırdıktan sonra hem artık arabanızın bagajına sığabiliyor, hem artık şu şekilde risk içermeyen hale geliyor. Ben çok tavsiye ederim. Müthiş olmuş, çok başarılı bir ürün arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle her surfcastingçinin elinde bulunması gereken bir malzeme diyebilirim.
Güzel, gerçekten başarılı bir ürün. Yani alacak arkadaşlara da şimdiden hayırlısı olsun diliyorum. Sizlere de hayırlısı olsun. Yenge hanım size de.
Çok teşekkürler. Arzu Reis, rast gelsin sana da.
<laughs>